Telefon açtım, ben yok o kadar dedim. Bu kadar örnek al, örnek. Örnek al sen.
Hocam bu tarafta 98-99'da bizim belediyemizdeyken iki dönem belediye başkanı Hasan Aslan merhum 10 döneminde burası belediyeden kiralık, hala kiralık duruyor. O dönem ocak başkanlarımız burada ülkücü memurların, şehit memurların köşesini yapmıştı. Başbuğumuzun da vefat ettiği dönem o yıllar, o dönemde gazetede çıkan yazıları tamamıyla burada başbuğumuza köşe yapmıştı. Gençlerimizin vakit geçirdiği
Merhaba gençler, nasılsınız?
kütüphane. Ömer Faruk Şen, İlçe temsilcimiz, aynı zamanda ocak yöneticimiz.
Türk Sağlık Sen İlçe Başkanı.
Hocam.
Ömer bırakacağım falan diyor musun sen?
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kolay gelsin.
Senin adın ne? Evet, nasılsın? Kaçısın?
Selamünaleyküm.
He? Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Tekrar. Merhabalar.
Bizim için Allah rızası için. Oruç açsın.
Aynen. İşte oradan da aslında. Emre.
Ülkü Ocakları İl Başkanım, Milliyetçi Hareket Partisi Bafra İlçe Başkanım, Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın temsilcileri, yöneticileri, kıymetli okul müdürlerimiz, 28. dönem Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili aday adaylarımız Sayın İlyas Topsakal Hocam, Abdülvahit Vardar ağabeyimiz, kıymetli ülküdaşlarımız, misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Geçen yıl Ülkü Ocakları olarak, Bafra Ülkü Ocakları olarak burada Her hafta ocağa, iftara temasıyla bir iftar programı başlatmıştık. Allah nasip etmişti. Çok da güzel olmuştu. Toplamda 4 hafta boyunca 1000 kişilik bir iftar verme imkanımız oldu burada. Bu yılda Allah nasip ederse ocağımızı bu şekilde şenlendirmeye, iftar programlarıyla, Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle şenlendirmeye devam edeceğiz. Tabii ben öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Ülkemizde özellikle Doğu, Güneydoğu bölgemizde büyük bir deprem felaketi meydana geldi. Allah hayatını kaybedenlere rahmet eylesin. Kolunu bacağını kaybedenler, uzuvlarını kaybedenler oldu. Allah onlara yardım etsin, merhamet eylesin, şifa versin.
Burada biz Ülkü Ocakları olarak bir yardım kampanyası başlattık. Tabii birçok sivil toplum kuruluşu, işte valilikler, AFAD koordinasyonuyla bir yardım kampanyası yaptı. Koşturdu herkes. Biz insanımızı birçok noktada yeri geliyor eleştirebiliyoruz. Kendi kardeşlerimizi bile eleştirdiğimiz oluyor ama Türk milletinin en büyük iki özelliğinden bahsederlerdi bizlere hocalarımız ya da kitaplar öyle yazardı. Bir tanesi yüksek merhamet duygusu, bir de yüksek teşkilatçılık vasfı anlatılırdı. Ben zor zamanlarda bunun çok daha üstün bir şekilde ortaya çıktığı iddia edilirdi, yazılırdı. Ben bunu bizzat kendim şu deprem vesilesiyle Bafra'daki veyahut da tüm Türkiye'deki vatandaşlarımızla gördük. Hepinizden Allah razı olsun. Burada her birinizin bir faydası dokunduğunu ben şahidim. Allah şahit. Hepinize teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin oruçlarımızı. Sağ olun.
Çalışkanlığıyla, dürüstlüğüyle geldiği günden beri en iyi ilçe ocaklarımızdan biri olan Ceyhan Başkanıma, yine aynı şekilde koordineli bir şekilde görev yapan Bafra İlçe Başkanımız, ağabeyimiz Barbaros abiye, aramızdaki Kamu Sen'e bağlı Türk Eğitim Sen, Türk Sağlık Sen ilçe temsilcilerimize, burada olmasa da yüreği burada olan Türk Şube Başkanımız Sami abime, aramızda meclis üyelerimiz var, meclis üyelerimize, aramızda meslektaşlarım, okul müdürlerim var. Onlara, parti yöneticilerimize, ocak yöneticilerimize, hanımefendilere, beyefendilere, gençlere saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Mübarek Ramazan ayının bereketiyle birlikte geldiğini hepimiz görüyoruz. Biraz önce Bafra Ocak Başkanımız, Ceyhan Başkanımızın da bahsettiği gibi Samsun'da 6 Şubat tarihinde Maraş merkezli gerçekleşen üst üste iki büyük yıkıcı depreme vatandaşlarımız ciddi bir yardımda bulundu. O günlerde sokaklarda kimi gördüysek elinde ya bir paket çocuk bezi ya bir koli su, hatta ocaklarımızın önünde o kamyonları doldururken kenardan geçen vatandaşlarımızın bile kamyon tıka basa dolmasına rağmen lütfen bunu da alın diye o getirdikleri malzemeleri gördükçe Türk milletinin ne kadar birbirine tutkun, milli birlik ve bütünlüğünü asla bozdurmayacak bir millet olduğunu bir kez daha idrak ettik. Ama aynı zamanda gördük ki Ana muhalefet liderinin başkanı, şu anda da Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Diyarbakır'a gitti. HDP milletvekiliyle beraber hükümet göçüğün altında kalmıştır diye tarihe geçecek talihsiz bir açıklamada bulundu. İftar sofrasındayız. Çok fazla bu konulara değinmek istemiyorum. Girmek de istemiyorum ama bunları gördükçe de milliyetçi ülkücü camia olarak ne kadar çalışmamız gerektiğini, 14 Mayıs akşam 5'e kadar, sandıklar kapanana kadar, hatta sandıklardaki oyların sayımı bitip Yüksek Seçim Kurulu'na gidene kadar kesinlikle durmamamız gerektiğini bir kez daha idrak ediyoruz. Her zaman söylüyorduk, masanın altında bir ayak daha vardı. Evet, bu ayak kendini ortaya çıkarttı. Kim? Cumhurbaşkanı adayı çıkartmayarak HDP'nin desteklediği bir ittifakı açık ve seçik görmüş olduk. Hepsini idrak etmiş olduk. Cumhur İttifakı'nın kazanımlarını kaybetmemeliyiz. Farklı şekilde farklı söylemleri söyleyen eski arkadaşlarımızı da mutlaka ziyaret etmeliyiz. Mutlaka onları da doğruyu göstermeliyiz. 30 küsür yıllık Karabağ hasretinin sona erdiğini, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde ben Beytüşşebap'ta 5 yıl görev yaptım. İlk görev yerim. Beytüşşebap Kato Dağı'nda binli sayılarda terörist sayısı varken şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde 50'li sayılarda bir terörist sayısı var. Terörle mücadelenin en yüksek olduğu dönemde, Suriye'de ordu boyutunda askerimiz olduğu bir dönemde, on binlerce kilometre uzaktan başka devletlerin geldiği yere, Suriye'ye bizleri sokmaz iken şu anda liderimizin Sayın Devlet Bahçeli Bey'in ferasetiyle hilal hattını hamdolsun çizdik. Dün yerli ve milli olan aracımızın kura çekilişleri vardı. Ne dediler? Kime satacaklar? Kim alacak? Aramızda bayağı arkadaşlarımız başvurdu. Yaklaşık 180 bin başvuru vardı. Başvuruyu normal yapamıyorsunuz. Nasıl yapıyorduk? 60 bin lira para yatırıyorsunuz. O şekilde. Yani 180 bin kişi 60 bin lira yapıp yerli ve milli olan şeye güvenerek bu araçları almak için sıraya girdi.
Gene baktığımız zaman altılı masanın içerisinde ne dedi? İHA'ya, SİHA'ya dokunacağız dedi. Biri o tarafa çekiyor, diğeri başka bir tarafa çekiyor. O yüzden bizler biliyoruz. Bafra her zaman seçimlerde çok güçlü bir şekilde liderine destek verdi. Milliyetçi ülkücü camiye en güçlü şekilde destek verdi. Ama gerçekten Türk yılın yüzyılında, Türkiye yüzyılında hep birlikte kapı kapı, köy köy gezerek Cumhur İttifakı'nın başarısını ve Milliyetçi Hareket Partimizin de mecliste en yüksek şekilde temsil noktasında başarısı için gayret etmekle mükellefiz. Bizlere evinizi açtınız, ocağınızı açtınız. Her zaman geldiğimizde Bafra'mızdan güler yüzle karşılandık, güler yüzle ayrıldık. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun bizi dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
İkinci iftarımız geçen yılda yapmıştık. 4 Nisan'da yapmıştık ilk iftarımızı geçen yıl. Şimdi <coughs> başbuğumuzun vefat yıl dönümünde ikinci iftarımız haftaya salı günü yapılacaktır. Hem de Allah nasip ederse Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif de okutacağız. Hepinizi yine bu şekilde görmekten şeref duyarız. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun.
Evet değerli hocam, Bafra'mıza hoş geldiniz. Şu anda Ülkü Ocakları'ndayız. Ülkü Ocakları hakkında, buradaki bu kalabalık hakkında izlenimlerinizi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bugün 30 Mart Perşembe iftar programına bizi davet ettiğiniz için Bafra Ocak olarak, Bafra Ocak Başkanı başta olmak üzere Bafra'nın milliyetçilerine, ülkücülerine ama en de önemlisi gençliği temsil eden ülkü ocaklarına içten teşekkür ediyorum. Minnettarlığımı sunuyorum. Öyle güzel bir ocak yapmışlar ki Türk kültürünün, ocaklarımız bizim biliyorsunuz Türk kültürünün merkezidir. Ocak demek aile demektir. Ocak demek Türk kültürünün temeli olan, devletin temeli olan ana nüvemiz demektir. Tıpkı bir aile gibidir. Ana baba, evlatları gibidir. Dolayısıyla Türk milletini de geleceğe taşıyan en önemli müessesemizdir ocaklar. O yüzden ben tekrar tekrar hem ocağın üyeleri olan siz gençlere ve sizin şahsınızda da başkanınıza tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Hem bizim biliyorsunuz Türklüğün bir tarafı da İslam olduğuna göre İslam'ın en önemli günleri olan oruç, 30 gün oruç tutuyoruz. Bu oruç döneminde de iftar yaparak siz gençleri tarihine, gönlüne, dinine bağlayan <clears throat> bu faaliyetiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Önemli çünkü insanlara toplu olmayı, beraber olmayı, güçlü olmayı, devlet olmayı, millet olmayı öğretiyorsunuz. Bunlar böyle faaliyetlerde ortaya çıkıyor. Yani anlatmayla elbette, seminerlerle, yaptığınız bilimsel çalışmalarla, toplantılarla anlatırsınız ama göstermek ayrı bir değer, ayrı bir kıymet. O yüzden bunun için de teşekkür etmek gerekir. Ben Türk milliyetçiliğinin, ülkücü hareketin, Türk milliyetçiliğinin siyasi hareketinin temelinde elbette Milliyetçi Hareket Partisi var. Ancak onu besleyen bir kanalımız, bir ırmağımız, bir nehrimiz var. Bu da ülkü ocakları. Bu çocuklar geleceğin milliyetçi dünyasında her birisi bir dev, bir ışık gibi tüm Türkiye'yi olduğu gibi Türk dünyasını da aydınlatacaklar. Gelecekte dünyaya adalet, güzellik, nezaket, zerafet getirecekler. Çünkü ülkücü olmak aynı zamanda milletini muasır medeniyetin üzerine çıkarmak, yükseltmek, onu her daim bir medeniyet timsali yapmak demektir. O yüzden o bilgi, o ruh, o şuur ocaklarımızda verilir. Elbette ocakların mazisi var. Türk ocakları nasıl Cumhuriyeti kuran bir irade ise, ülkü ocakları da Türk milliyetçiliğinin gelecekteki siyasi hareketini bilinçlendiren merkezler demektir. O yüzden herhalde Türkiye'nin en büyük, en güzel, en zarif, en nefis ocağını yaptıkları için arkadaşlarımıza, burada emeği geçen her birini anmak, rahmete gidenleri rahmet ve minnetle, günümüzde yaşayanları da hayırla yad etmek benim vazifem olsun diyorum. Ben Bafra'ya ilk defa geldim. İlk defa ocağı da ziyaret ettim. Elbette ben Samsunlu olduğum için, Samsun'da büyüdüğüm için ama vazife gereği de İstanbul'da olduğumuz için birçok yeri kıyaslama imkanımız da var. O yüzden ayrı bir mutluluk duyuyorum bugün. Ayrı bir kıvanç da duyuyorum diyebilirim. Türk milliyetçiliği, ülkü davası elbette başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey'le, beyefendiyle başlamadı. Onun tarihsel kökenleri var. Daha Türk milleti var olduğundan günümüze bu ocak ruhu, Türk milleti olma şuuru bize atalarımızdan miras olarak devredildi. Ama Cumhuriyet döneminde siyasi hareket olarak da başbuğumuz Alparslan Türkeş tarafından organize edildi ve bize emanet olarak bıraktı. Günümüzde ise bu emaneti beyimiz, Gönlümüz, her şeyimiz biliyorsunuz Devlet Bahçeli Bey tarafından temsil ediyor ve o evlatlarını yetiştiriyor. Yetiştirdiği evlatlar da onun temsil ettiği siyasi iradeyi her tarafta temsil ediyorlar ve devletini birinci seviyede, en üst seviyede, sonra milletini, sonra partisini, sonra da kendisini hiyerarşik şekilde ifade ederek bu millete hizmet etmeye çalışıyorlar. O yüzden siz böyle değerli bu ocağın üyeleri veya partimizin üyeleri bu değerli mirası bir bir üzerinde taşıyan kıymetli insanlarımızdır. O yüzden onların gönlü büyüktür. Onların şuuru açıktır. Devlet tehlikeye girdiği zaman her zaman uyanık ve nerede duracaklarını iyi bilirler. Beylerin etrafında kenetlenmeyi de bilirler. Ben son dönemdeki siyasi hareketlere girmeyeceğim. Çünkü bugünkü konumuz ne olsun biliyor musunuz? Ruh ve medeniyetimiz olsun. Yani siyasetten daha üst noktaya taşımak gerekir bazen konuşmalarda bunu. O yüzden gençler kendini yetiştirirken bu ocaklarda ve aileleriyle beraber ailenin ne kadar kıymetli olduğunu, bir kadının bir erkeğin ne kadar ailede önemli olduğunu, yetiştirirken çocukların da bu devlet için gelecekte ne kadar önemli olduklarını işte öğrenecek bir mekanı olmaları açısından da bizim davamız ve ocaklarımız önemlidir. Türk tarihinde çok büyük kırılma anları vardır. Biz en son dönemde Tanzimat'tan sonra kırılma anlarından bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş iradesidir. Bu kuruluş iradesinde nasıl Türk milliyetçileri en önemli vazifeyi görmüşlerse, daha sonraki kırılma anlarında da hep bu devlet olma, millet olma ve zerafet sahibi olma davasının en önlerinde gitmişlerdir. 1960'tan sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devleti çeşitli badireler geçirmiş. Biliyorsunuz zamanında Türkiye komünist olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Sovyet Rusya'nın tehdidi altında kalmışlar. Bizim büyüklerimiz o zaman verdikleri mücadelelerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarihine, milletine bağlı olması gerektiği noktasında şehit olmuşlar ve bu devleti sonuna kadar savunmuşlar. Bunun için elbette çok da eziyet görmüşler. Ama hiçbir zaman devletine karşı, milletine karşı asla bir kırılganlıkları olmamış. Yine bu davayı omuzlarında devam ettirmişlerdir. O yüzden geçmişlerimize de burada bu mübarek Ramazan gününde hayırla yad etmek, mekanlarda ölenlerin Onların ruhlarına Fatiha göndermek ve mekanları cennet olsun demek bizlere düşer, onların evlatları olarak. Yine 1980'den sonra bütün kırılma noktalarında bizim büyüklerimizi ve milliyetçi camianın büyük insanlarını veya ocakları görürsünüz. En son 2015 yılında ve 2016 yılında Türkiye'ye yapılan o büyük badire veya kalkışma harekatında da ülkücülerin duruşunu görürsünüz. Yine en son Milliyetçi Hareket Partisi'nin beyi, Devlet Bey'in devletini, milletini ayağa kaldırdığını göreceksiniz. Devletimize, milletimize bir bütün devlet bıraktığını bir miras olarak göreceksiniz. 2013'ten 2016'ya o çalkantılı yıllarda, hele 2010'dan sonraki devletin kırılma noktalarında Milliyetçi Hareket'in duruşunu göreceksiniz. O duruş neticesinde Türk Dünyası Devletler Teşkilatı'nın, Kızıl Elma'nın yeniden şekillendiğini göreceksiniz. Tek tek altyapıların kurulduğunu göreceksiniz. Bu kuruluşta belki sizlere soracaklardır. Diyecekler ki Türk Ocaklar, Ülkü Ocakları ve Milliyetçi Hareket Partisi ne aldı ve ne verdi diye size sorular soracaklar. Şu cevabı verebilirsiniz. Milliyetçi Hareket Partisi ve onun lideri Türkiye Cumhuriyeti'ni devlet olarak milletine yeniden ve yeniden hediye etti diyebilirsiniz. Çünkü onun felsefesine sadık kaldı. Onun anayasına, kurucu anayasasına sadık kaldı ve devletinin bir bütün ve emniyet içinde geleceğe yol almasını sağladı diyebilirsiniz. Eğer orada bu duruş gösterilmeseydi ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkücüler veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sevenler tarafından o gün sahiplenmemiş olsaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde tıpkı Suriye, Irak, Libya'daki karışıklıkları görecektiniz. İnsanlarımızın birbirini sokaklarda öldürdüklerini görecektiniz. Kızlarımızın, kadınlarımızın Irak'ta, Suriye'deki perişan olduklarını görecektiniz. O yüzden bu şeref ülkücü harekete ve onun liderine yeter ve kendisi de önce devletim bunun için der, sonra milletim, sonra partim. Biz daha daha partim diyecek noktaya bile gelemedik devletin badireleri karşısında. Ama bir gün dünyadaki de, ben şöyle bağlayabilirim özet olarak, dünyadaki milliyetçiliğin, dünyadaki istikrarsızlığın ve bilinmezliğin karşısında milliyetçiliğin geliştiğini görebilirsiniz. Türkiye'de de milliyetçilik görüşü gelişiyor ve güçleniyor. Ancak Türk milliyetçilerine ve özellikle Milliyetçi Hareket Partisi'ne yapılan operasyonları da görmemiz lazım. Milliyetçiler büyüdükçe, güçlendikçe, Türk devleti güçlendikçe bize karşı yapılan operasyonlar büyüyecek, bizi parça parça, bölük bölük yapmak isteyeceklerdir. İşte son dönemde Milliyetçi Hareket içinden çıkan siyasi örgütlenmelere de böyle bakmak lazım. Bu etkiyle bakmak lazım. O yüzden bize düşen Türk milletine, Türk vatandaşlarına, Türk milliyetçiliğini, Türk devletini, güzelliğini, irfanını, geleceğini anlatmak bir vazife olmalı. Bu ocağın vazifesi aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve onu yöneten yöneticilerinin ve ona bağlı gönül insanlarının işidir. Bu işi yaptığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Fazla da uzatmak istemiyorum. Hepinize mübarek Ramazan hayırlı olsun. Bayram gelecek, hepimiz bayrama. Bayram olsun, güzellikler olsun ülkemizde. Mesut refah yaşasın diye sözlerimi bitirmek istiyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Bu güzel duygu ve düşüncelerinizi bizlerle paylaştığınız için.
Sağ olun.